Herkese merhaba sevgili dostlar. Uzak Şehir dizisinin efsanevi bir final sezonu yolda. Bu videoda Kaya ölecek mi? Şahin ve Narin'e ne olacak? Demir kime ateş edecek? Ve daha birçok konudan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce final sezonunda Cihan'ın sonunda duygularını Aliye'ye itiraf etmesini isteyenler hemen şimdi bu videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Kaç kişiyiz? Görelim. Şimdi bir şey çok net söyleyeyim. Kaya ölmedi. Hayatta. Bu hem Zerrin'in sözlerinden hem de Narin ve Şahin'in aniden nikah kararını almasından anlaşılıyor. Ama en çok merak edilen konu şu. Kaya patlayan o arabadan nasıl sağ çıktı? Araba uçurumdan yuvarlanırken ve birkaç kez takla atarken Kaya arabanın içinden dışarı fırlıyor ve muhtemelen ağır yaralı ama hayatta kalıyor. Kaya'yı hastanede zorlu bir tedavi süreci bekliyor. Ama Nedim için hikaye sona erdi. Maalesef Nedim ölerek diziye veda edecek. Öte yandan tüm dürüstlük baskılarına rağmen Şahin ve Narin gizlice evleniyorlar. Bu gerçekten büyük bir sürpriz oldu. Çünkü özellikle sezon finalinde kimse böyle bir şeyi beklemiyordu. Ama Şahin ve Narin'i tatsız bir sürpriz bekliyor. Demir babasının intikamını almak isteyecek. Bu yüzden ilk adımı Şahin'e saldırmak olacak. Yani büyük ihtimalle Demir Şahin'i vuracak. Çünkü Nedim'in başına gelenlerde en çok suçlu olan kişi Ecmel. Ecmel Hamdi'ye Nedim'in ismini vermesi talimatını vermiş olabilir. Bana göre bu ihtimal çok yüksek. Yani Ecmel kendini kurtarmak için Hamdi üzerinden Nedim'i ateşe atmış ve ölümüne sebep olmuş. Bu yüzden Demir hem Ecmel'den hem de Cihan'dan intikam almak için ya Şahin'i ya da Narin'i vurabilir. Bu arada siz de bu konuda ne düşündüğünüzü yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca Aliye ve Cihan arasında da büyük bir sürpriz olabilir. Özellikle Cihan final sezonunda tüm duygularını Aliye'ye itiraf edebilir.
Ama Cihan'ın bu aşk itirafı karşılıklı olsa bile Aliye büyük ihtimalle ona cevap vermeyecek. Çünkü bildiğiniz gibi Mine'nin hamileliği her şeyi alt üst etti. Aliye de sadece Cihan'ın çocuğu babasız büyümesin diye yine fedakarlık yapacak veya konakta kalacak ya da konaktan ayrılmayı düşünecek. Bu arada Cihan Deniz merdivenlerden düştü ama ciddi bir şey olmayacak. Tabi Demir bunca olaydan sonra öylece rahatça dolaşmayacak. Çünkü sonunda Cihan Demir'i vuracak. Şimdiden oldukça olaylı bir final sezonunun işaretleri görülüyor. Belli ki pek çok beklenmedik olay yaşanacak. Önceki videolarımda da söylediğim gibi Hasan hakkında da bazı şeyler ortaya çıkabilir. Yani göründüğü kadar masum biri olmayabilir. Belki final sezonunda değil ama ikinci sezonunda Hasan'la ilgili bazı gerçekler ortaya çıkacak. Hatta belki de Hasan'ın da Bora'nın ölümünde parmağı olduğu anlaşılabilir. Bu da olasılıklarından biri. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki sonraki videolarımı kaçırmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.